Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla şu an süreliye girmişim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ün part 1'ini atmıştık.
Berkay'ın yatırım tercihi Anadolu Hayat Emeklilik. Siz de bireysel emeklilikle geleceğe yatırım yapın.
Bugün part 2'sini atacağız. Evet, bugün sizlerle birlikte Red Ball'un part 2'sini çekiyoruz. Evet. Ben tabii ki de her yeri bitirdim ama tekrar sizinle beraber baştan oynuyorum. Evet, seviye 10'da kalmıştık. Dur. Evet, hadi gel devam edelim. Domates kafalı geliyor. Salak. Boğul bakalım. Evet, biz de boğulduk. 2 canımız kaldı. Yani 6 can. Ben onu bırakmam. <laughs> Ben onu bırakmam. Hayır Allah. Bizle birlikte dur arkadaşlar, burada kalmıştık. Allah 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 Allah. Evet ve seviye 11. Evet. Çok kolay arkadaşlar bu bölümler. Ama ne olduysa dün zaten iki canla başlamıştık. O yüzden yenildik. Evet, bugün yenilmeyi beklemiyorum. Allah, ben de öyle ay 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 diyerek gitmek istemiyorum. Tekrar başlatalım arkadaşlar. Hile varsa lütfen bizde. Görüşürüz kutucu. Uy. Teşekkürler kutu ittirmediğin için. Evet, bu bölümü çok seviyorum arkadaşlar. Böyle dönüyoruz ya. Bu bölümü çok seviyorum. 12. bölüm. 14. bölümde bu arada yenilme ihtimalimiz var. Çünkü 14. bölüm birazcık zor. Yürü kayacık. Ben senin arkandan geleceğim. Hadi. Gene şu boğa kafalı. Zaten boğuldu. Tamam, seviye 13 güzel.
Tüh, ben de zıplıyorum. Arkadaşlar şu kareli öldürdü beni ya. Geber lan. Demin sen beni öldürdün. Ödeştik. Size bütün arkadaşlarınızı öldüreceğim. Ha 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 ha. Siz görürsünüz. Yürü arabam. Uy. Uy. Yürüyemiyor arabam. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri. Yürüsene tok otomobil. Uy, tamam geldim. Tamam. Geliyor. Uy. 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 Arkadaşlar seviye 14'teyiz. Hemen şöyle canımızı fullleyelim. 10. Sonunda. Arkadaşlar düşeceğimiz anda öyle yapalım. Yoksa biz gideriz. Bu sefer de ondan önce ben gittim. Arkadaşlar becerebiliriz. Biz Spider-Man'iz. Becerdik. Evet, seviye 14 bitti ve boss'a geliyoruz. Uy. Acaba boss'ta dişleri çürük mü? Hatırlamıyorum da arkadaşlar. Acaba bu boss'un da dişleri çürük mü? Domatessiz ya arkadaşlar. Bizi duvarlar arasında bu kaya sıkıştırıp domates salçası yapmasın. Domates salçası olursa ölürüz. Boss'ta mı çürük dişi? Onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet. Boss'ta çürük diş. Aslanım. Çok kolay boss ya. Tek bakalım. Baksana. Daha 15 saniye oldu. Can biliyoruz. Şimdi küçük bir tane para gelecek. O da burada. Hoppala. Gönder parayı.
Şimdi ne yapacak? Kendi boş bahçede bir de bir de bunların böyle çatması bunların. <laughs> Lan defol git lan, bir canım kaldı. Orada vuramadık arkadaşlar ya. O buraya gelene kadar süresi biter. Ve patlatıyoruz. Bom. Evet arkadaşlar, yendik. Hem de bir canla. Utanın lan kendinizden. Ana. Orman. Karanlık fabrika, ay savaşı. Ne? Evet arkadaşlar, şu 17. seviyeye gelelim, bırakacağız. Şimdilik bu sakin ormanı oynayalım. Ben bu sakin ormanı çok seviyorum arkadaşlar ya. Çok eğlenceli. Sakin orman hem de şey arkadaşlar. Şarkısı da güzel. Rahatlatıyor insanı.
Berkay'ın yatırım tercihi Anadolu Hayat Emeklilik.
Ya Berkay yatırma yatırma yatırma.
Siz de bireysel emeklilikte geleceğe yatırım yapın.
Evet. Bu seviyede oynayalım, bırakacağız arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Seslerimizi kese domates salçamızı çıkarın. Domates salçası olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar domates salçası olacağız. Ve çat. Hadi bu bölümü de oynayak da arkadaşlar, öyle bitirek. 9 dakika olsun, öyle bitireceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Red Ball 4. Evet, sizden bir ricamız var. Hemen açıyorum, rica edeyim. Ben Red Ball 4. Sizden bir ricam var. Sen gördüm seni. Bu videoyu izliyorsun. Neden like atıp abone olup bildirimleri açmadan geçiyorsun güzel kardeşim? Biz diyoruz size like atıp abone olup bildirimleri açın. Zaten Batuhan bu videoları çekerken çok yoruluyor. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, Red Ball'un dediklerini ciddiye alın bakın. Evet. Şimdi Hey! Bir şey olmaz. Başla. Değil mi arkadaşlar? Zaten çok oynamadık. Suya düşseydik daha mı iyi olacaktı? Allah Allah. Evet. Seni var ya ben. Ya sen ne cüretle benim iki canımı götürürsün? Aptal. Abbas. Ya şunlara sinir oluyorum ya. Tam yakalayacağım. Suratına direkt çarpacağım. Kaçıyorlar ya. Sinir oluyorum ona. Yürü domates. Domates salçası olmadan yürü. Evet, demin burada yapmıştık. Geber la. Aha, bu bizi ezerse domates salçasını en tehlikesi oluruz. Domates salçası olmak istemiyorum. Bu ezilirse arkadaşlar yanarız. Yürü lan. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Görüşürüz arkadaşım parçalandı. Ve görüşürüz arkadaşlar. Like, abone olmayı ve açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.